Lan dedim videoya başlamadık mı? Galiba sesiler gelmiş.
Time to steal the show.
Time to seal the deal. Run, run as fast as you can. No! Useless. Take this at your peril.
Böyle daha iyi. <coughs> Bakalım ne olacak.
O piti piti, karamela sepeti, terazi lastik, cimnastik. Biz size geldik, bitlendik. Hamama gittik, temizlendik. Dik dik dik, eniştemin çorabını dik. Dur lan, böyle değil. No. En son Brawl Stars'a geçen 100 yıl girdim. Bu yüzden böyle biraz gerilik var, çaktırmayın. Öldü. Çık dikenler çık. Boom bam boom bam doom. No. Bir daha sushi açarsam Arap ola. Mr. P. No no, Mr. Putin. Tılılılılı, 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 tılılılılı. Mr. Putin son tutorial. Tılılılılı, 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 tılılılılı.
Aha efsanevi. Açalım ne gelecek? Ne geliyor lan? Jesse'nin penta. Jesse bile oynamıyorum. Verdik kostüme bak. Bir de destansı kostümde. Neden? Neden? <laughs> Görevlerde bak, görevlere bak, görevlere. 80 tane görev var. Tam da bana girecek. Burada. Hep bu da belli olmuş değil. Bunu da yaparız. Lan sezonun bitmesine daha 24 gün varmış. Ben de diyorum ne ara özel görevler bitti. Pardon, mega görevler. Bu neymiş? Ha, Shade. Türkçeyi unutturacağım sizlere. Shade diyeceğim adama. Kör atış. Adam bir canla yaşadı ya lan. Şaka maka orada bir can gördüm. Die. Ne. Zomboid'de video atmaya vakit bulmuş. Bildirim çıktı video çekerken. Lan. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ne oldu lan? Böyle karakterler mi vardı? Tek önereceğim mod ne biliyorsunuz mu? Duello. Beleş kupa kasıyorsunuz. Hem karşınıza bot gel. Ulan bütün karakterler 100 kupa olmadığı sürece karşınıza full bot geliyor ki. Biraz dodge yeteneğimi geliştirmem gerek.
Kaoslar hediyesi içinden hiçbir şey. 500 güç puanı çok işime yarayacak. O kadar çok ki o güç puanı, affedersiniz ama yükseltmekten karakterler bolca. Hadi Byron'a acıdım. Bir seviyecik vereyim bari. Öldürüyor mu öldürüyor, yine de ona şükretmeli. Ben ne ara Byron'la 20 maç kazandım. Pardon, 21 maç. Kazanmışım işte, ne yapacaksın? Sizin nasıl sayılmıyor lan? Herhalde oynamadığımda. Bakalım bunun da içinden geçeceğiz. Neden diye sormayın. Oha, video şimdiden 10 dakika olmuş. Maşallah. Nazar değmez inşallah. No. Bakın durdunuz mu? Dikenler bile öncelik verdi bana. Yaşlıyım diye. Hani nereden bilirsiniz, belki yürürken kalp krizi geçiririm diye. Ulan benim menzilim senden daha uzun be abi. Pardon çocuk sen. No. Yemin ederim çok hızlı kupa kasılıyor burada. Bununla birkaç kupacık kalmış işte şu efsanevi star hediyesine. O Frank neydi ki? Yanında Buffy'ler dönüyordu. 6 tane bir de.
Boom bam boom. Anam. Ne oldu lan? Böyle bir karakter mi vardı? Boom. <laughs> Bu maçı mecburiyetten kaybediyoruz. Hiçbir karakterin oynamasını bilmiyorum. Ulti. Ulti hayat güvencem yemin ederim Frank'e karşı. Bir gelsin. Anasına dayayacağım. Aga bey ne yapabilirdim ki? Maksimum seviye Frank vs 7 seviye Byron mu yapacağım? Hemen. Bence kazanır. Sik. Aga bu keskin nişancı değil ki. Meeple'ın bile benden uzun menzili. Dolandırıyorlar, dolandırıyorlar. Meeple'ın bile benden uzun menzili var. Görmedi. Buna hakiki öldüm. Neden diye sormayın. Gel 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 gel. Boom. Çok başarılıyım sanki. Benim ultim bu kadar dolduruyor soydu kendi ultimi. Mortis'inki direkt kendi kendisini doldurması gerek o zaman. Ha? Heh. Dislike'ı basacağım. Yay, iki görev daha tamamlandı. Son iki kupa ne lan? Cordelius'u açıyorum. Yay. Bence idare et.
O video gidiyor gidiyor, 15 dakika olmuş. Neyse, başka vakit devam edebilirim. Gebertme Colette beni. O geber. Şimdi Piper bana bir güzel verecek bir yerde. O E Piper. Bana ne, şöyle duracağım. Bana ne? Bana ne? Orospu çocuğu Piper. Gebersin. Ömür kararsın. Hayattan soğusun. Öl, geber Piper. Orospu çocuğu işte. Neyse, ben videoyu kapatıyorum. Hepinize görüşmek üzere. Bay bay.